Bugün Sonic'i oynuyor. Bakın. Ben mobilden oynuyorum. Tamam. Yeni Start game. Tamam. Evet. Panic ve Panic. Panic 2. Koş oğlum koş. Bu arada Sonic hızlı diyorlar ya. Bekliyorum. Durdu. Oo. Onları özgür yapacaksın. Aa, kırılıyor. Oy. Oy. Ama başka bir hayvan daha özgür oldu. Oo. Dur resmen. Oo, bonus mu kaptım ben oğlum? Her şeyi yok ediyorum oğlum. Ah, gol. Sonic. Ve ilk kazanmamızdı. Evet. Skorum çok oğlum. Tamam. Oo, şöyle kekse şeyi falan mı olmuş? Dur biraz. Burada parkur var oğlum. Tamam. Koş. Koş oğlum bir. Bak. İstediğin zaman istediğin gibi koşuyordun. Şimdi kaplumbağa olmuşsun. Biraz çalış oğlum. Aa. Doktor Eggman, ben senin arkandayım. Aa, bozuyor.
Oh. Sonunda koca yumurtacıyı yendik. Evet. Olacak, dokunacak mıyız? Yok. Tamam, patlattık. Oh. Ya ben çok saçtım oğlum. Bu bir korkutuyor. Hep bir de ben uçtum. Uçak. Of, bu da şeydi ben. Tamam. Sağdaki de bu. Of, Amy. Oğlum, bu ne oğlum? Burada Sonic varmış. Evet. Ediyoruz. O. Tamam. Selam. Bu sağda bir. Mantar. Oh, bu ne? Robot Sonic. Robot Sonic gelmiş. Oh, uçuyoruz oğlum. Yolcu da. Oğlum mekan Nick eksi havasına dönmüş. Ama biz başka karakter değil, düz Sonic oldu gidiyor. En azından müzik yerinde ya, bu yeter. Her yeri yeniden götürüyor. Süper. Biraz sürecek gibi. Tamam, geçebildim. Oğlum boşuna. Oğlum çok aşağı indik. Bir geçelim. Bu ne, en iyi kurtaracağız diye de yollara düştü. Tamam, canımızı arttırdı bu. Evet.
O. Evet, oğlumuz yani hedefimiz. Emin nerede kaldı? Kalabalık için gidiyorduk. Ben hiç anlamadım oğlum. Ya. Evet, sıradaki level. Yine böyle eşyalarıyla kaplı. O yere dibi. İneyim bakalım ne varmış. Oh. Tamam. Baba bir de çiçeği yakalamış. Ben nereye gideceğim? Tamam. Geri geldik. Sonic uçuyor. Şurada yine vardık. Of, küçük robot. Ya bu robotlar biraz Vali'ye benziyor. Ve de bu robotların bumerangı varmış oğlum. Bumeranglı robot. Hem bu parkurları kim yaptıysa hiç beğenmedim. Sonuçta zıkkım veriyor. Zıkkım demeyeyim. İşte bunu çocukların çoğu ya da yetişkinler izliyordur. Oho. Her neyse, burada kaldık. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.